Sivas'ta yol kenarında bulunan yaralı bir atın hikayesi yürekleri ısıtıyor. Hayvan Hakları Federasyonu'nun sahip çıktığı Frida, şimdi üç bacağıyla hayata yeniden tutunuyor.
Oradaki insanlar uyutulmalı falan dediler. Biz hayır dedik, bünyemize aldık. En kısa zamanda değerli veteriner hekimlerimiz sayesinde de bir an önce operasyonu gerçekleştirdik. Kırık tedavisi maalesef mümkün değildi. Biz de ampute etmek zorunda kaldık. Şu anda zaten mutlu bir şekilde diğer emekli arkadaşlarıyla birlikte yaşamını sürdürüyor. O çok mutlu tabii sizin sayenizde. Şu an herhangi bir sağlık problemi maalesef yok. E, tek işte sağlık problemi üç ayaklı olması, ayağını kaybetmiş olması. Ne kadar e, üzgün olsa da biz onu mutlu etmeye çalışıyoruz. E, biraz da orada bulduğumuz yerde biraz aç kalmış, susuz kalmış, biraz zayıflamış, yorgun düşmüş, bitkin düşmüş. En kısa zamanda toparlanmasını ümit ediyoruz ve tedavileri hala devam etmekte.